Anksiyete yani kaygı, stresli durumlarda verdiğimiz olağan bir tepkidir aslında. Hepimiz zaman zaman kaygılanır ve kendimizi gergin hissederiz. Ancak anksiyete bozukluğunda kişinin yaşadığı korku, gerginlik hali geçici değildir. Ve ortada tehlikeli bir durum yokken de kişi kaygılanır. Bu kaygı uzun süre devam eder ve kontrol altına alınması güç bir hal alır. Genellikle anksiyete bozukluğuna iç sıkıntısı, tedirginlik hissi, huzursuzluk, uykuda bölünmeler, dikkati toplamada güçlük gibi ruhsal belirtiler, kalp çarpıntısı, nefes almada güçlük, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, kusma, sık idrara çıkma ya da bağırsak hareketlerinde bozukluklar gibi bedensel belirtiler, bayılacakmış gibi olma hissi, ölüm korkusu ya da kontrolü yitirme korkusu eşlik edebilir. Eğer gününüzün çok büyük bir kısmına kendinizi kaygılı hissediyorsanız, bu kaygıyı kontrol altına almakta güçlük çekiyorsanız, kaygınız sosyal olmanızı engelliyorsa, yine kaygınız iş ya da okul başarınızda düşüşe sebep oluyorsa ya da kaygı yaşamamak için kaçınmalarınız varsa yardım almanızın vakti gelmiştir. Anksiyete bozukluğunun ilk seanslarında kapsamlı bir psikiyatrik değerlendirme sonrasında yaşamış olduğunuz fiziksel belirtilerin herhangi bir hastalığa bağlı olup olmadığını anlamak için bazı incelemeler yapıyoruz öncelikle. Sonrasında anksiyete bozukluğunun şiddetine ve hastanın özelliklerine göre psikoterapiden ya da psikoterapi ile birlikte ilaçlardan yardım alıyoruz.